Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yirmi iki Aralık akşamı Steam'de kış indirimleri başladı. Ben de bu videoda bazı oyunlarla ilgili bilgi vereceğim. Hangileri indirime girmiş onlara bakacağız. Ana sayfada zaten bizi direkt her gün değişen oyunlar karşılıyor. Her gün farklı oyunlar ana sayfada ilk, yani bugün öne çıkan fırsatlar olarak yer alıyor. Biliyorsunuz hani Steam indirimleri artık değişti. İlk gün hangi indirim ne kadar indirim girdiyse son güne kadar öyle kalıyor. Yani fiyatları değişmiyor. Daha önceden hani saatlik, günlük bazı büyük indirimler oluyordu. Artık öyle değil. Artık sadece yüz kırk indirimden girdiyse şu oyun dört Ocak gününe kadar arkadaşlar, bitiş tarihi dört Ocak günü, o güne kadar e, elli dört T L'den satılacak. Rocket, Rocket League var, e, yirmi bir yetmiş, ben almadım. E, valla bilmiyorum, oyun çok süper ve Türkiye'de en çok satan oyunlardan biri. Nisan, e, Aralık ayında en çok satan oyunlardan biri arkadaşlar. Bu da aynen. Soma'yı, bunlar da benim ilgimi çekmiyor. Biz sadece simülasyon oyunlarına bakacağız. N B A, e, bunun yeni oyunu almak isteyen olabilir fakat biliyorsunuz hani oyunun, e, kitlesi, e, dar ve fiyatı da oldukça yüksek zaten. yüz dört T L. on bin kırk bir ürün şu an Steam'de indirimde arkadaşlar. Çok, e, ciddi bir rakam, on bin ürün, yani tamamı neredeyse indirimde. Bazı oyunlar indirimde değil. Mesela popüler yeni çıkanlar değil de, e, şu çok satanlara bakarsak G T A beş yüz yedi lira da onu zaten biliyorsunuz. Şu Ark Survival Evolved, e, oyunu yirmi dokuz kırk, e, optimizasyon sorunu olan bir oyun ama çok gerçekten ayrıntılı ve başarılı bir yapım. Önümüzdeki yıl muhtemelen o da o problemler çözülecektir. Çünkü hala erken erişimde biliyorsunuz oyunlar. Fallout dört tabii ki de C S G O almayın, pişman olursunuz. Rust, Rust, e, ilk çıktığında, e, gerçekten iyiydi. Fakat sonra bozuldu orası. Hani Rust için para biriktiriyorum falan, alacak, almak istiyorum falan derseniz hani sanmıyorum, hani başka şeylere yönelin. Çünkü oyunun şeyi geçti ama çok ciddi bir oyuncu yine var yani. Oyun kitle, oyuncu kitlesi var. E bir Z bir yine favori oyunlardan biri şu an. Arma üç özellikle askeri bir simülasyon, her şeyle iyidir. D L C paketleriyle birlikte indirime girdi. yüzde elli, indi-, yüzde elli indirimde hepsi. Mutlaka alın. Bunun bir diğer rakibi Squad. Yani yeni çıkan şu oyun arkadaşlar. Ee, indirime girmedi. Çıkış gününe özel de bir indirim yapılmadı. Yani şu an sadece yetmiş dokuz T L'den satılıyor ve takım oyunu. dokuz kişi olmadan oynayamıyorsunuz. Yani arkadaşlarınızın ya da iyi bir, yani tanıdık falan bulmanız gerekiyor. Başarılı bir yapım falan. Ben hala almadım. Alacağım falan demiştim size ama incelemeleri okuduk falan, araştırma yaptık. Yani şu an için, e, bekletiyorum.
İndirim olmak zorunda. Niye böyle bir saçmalık yapmışlar bilmiyoruz. Ee, başarılı, tamam kaliteli olabilir, her şey güzel olabilir de hani çıkışı özel bir şeyler olmalıydı. Mad Max Just Cause üç almak istediğim oyunlardan biri şu an. Ben henüz hiçbir şey almadım. dört Ocak'a kadar aynı kalacağı için fiyatlar rahat rahat hani satın alabilirsiniz. Hemen acele etmeyin. Sonuçta maaş yatacaktır filan, kartın ekstresi filan ödenecektir. Bu, bu, bu tür durumlar var biliyorsunuz hepinizde. Star Wars'un da oyunları indirimde. Aşağıya doğru inelim. Ee, bunu oynamak bilmiyorum, bizim e, şey, takipçilerimizde pek yok ama var ya yine. Yani bunu strateji odaklı bir sıra tabanlı e, strateji oyunu hani denemeniz gerekir bu türü sevenler için. E, bunu almayı zaten dövüyorlar. Bedava olarak dağıtmışlardı fakat parayla vermek hani bilmiyorum size nasıl gelecek. Ya birçok oyun var, aşağı inersek çok şey var ama simülasyon oyunlarına sadece bahsetme gerekiyor. Yoksa olay değişecek. Eğer şehir, şehir simülasyonlarından hoşlanıyorsanız arkadaşlar mutlaka Cities Skylines almalısınız. Yani SimCity eskidi biliyorsunuz. Belki de başarılı olamadı falan. Bu oyunun Steam atölye desteği var. Binlerce modu falan var. Haritası, içeriği, eklentisi falan var. Türkçe yaması var. Yani eğer hoşlanıyorsanız ve strateji oyunlarını seviyorsanız, bu tarz şehir inşa oyunlarını seviyorsanız Cities Skylines'ı almanız gerekiyor. on dokuz altmış ve ciddi bir indirim, yüzde altmış. After Dark paketi de var. Onu da alabilirsiniz belki. Araba yarışı, yani yarış simülasyonu geçtiğimiz e, yedi Mayıs'ta çıkmıştı. E, otuz T L'ye düştü. Bunu almıştım bir defa biliyorsunuz. Sonra iade ettim. Vakit yoktu o ara, oynayamadım. Yani eğer zaten meraklıysanız bu işe almanız gereken oyunların başında geliyor. Şu an Assetto Corsa, Project Cars, Dirt Rally ve yine Refe-, Refactor çıktı. O da Steam'e geldi. Bunlar en iyi yarış simülasyonlarından biri. Elite Dangerous, e, şu yani bu bende var biliyorsunuz. Yeni bir paketi çıktı Horizons diye. Orada arkadaşlar gezegenlere falan iniyorsunuz. Başka şeyler falan geliyor. Ama onun fiyatı yüz elli dokuz T L. Bize indirimli veriliyor, veriliyor şeye göre. Yani sahipseniz oyuna. Şu an oyunun fiyatı da zaten yetmiş beş T L olmuş durumda. Ya meraklıysanız alın bunu. Bak gerçekten hani farklı bir şeyler yaşayayım diye almayın. Çünkü öyle yaşatmıyor yani size.
O güzelmiş bu. Age of Empires üç, iki, ikiyi de alabilirsiniz, üçü de alabilirsiniz. Mutlaka nostalji yap-, yapmak için almanız gerekiyor. Bende var bunlardan. Ee, şunu bilmiyorum. Earthworld diye bir oyun var. Burada yeni çıktı. Bu da garip bir oyunların oyun, e, otuz bir lira çıkışı özel indirimdeydi zaten, hala devam ediyor. Kerbal e, Space Program otuz beş kırk, e, bu Türkiye'de var bunun videolarını çeken. Bu gerçekten bir uzay simülasyonu, bir roket hazırlıyorsunuz bu, bu karakterlerle. E, onları uzaya gönderiyorsunuz. E, çok hoş oyun, bir oyun. E, ben şu an deneyemeyeceğim bunu. Daha sonra yavaş yavaş hepsini alacağız. Football Manager iki bin altı zaten yeni çıkmıştı, indirime girmesine gerek yok. Eknet var. Bilmiyorum. Bu zaten bu hani normal bir ek, yani simülasyon türünde ama pek, e, belki hani şimdilik para yatırılacak bir oyun değil. Şöyle burada bitiyor. Aşağıya gele-, gelecek olursak Fishing Planet var ama bu ücretsiz tabi, bunun paketleri de indirime girdi, ba-, bazı paketleri. Project Cars için geçtiğimiz günlerde Renault Sport Car Pack çıktı. Simple Planes, e, diye bir oyun var. Bu sandbox inşa etme türünde bir basit modellerle uçak inşa ediyorsunuz. Çok basit bir oyun. on beş yetmiş beş indirimli hali yeni çıktı. Yo-, Facebook'ta birisi sormuş hani çeker misin falan diye. Ya oyunları takip ediyoruz ama yani hepsini alıp böyle çekmek falan videosunu mümkün değil. Ee, çok ciddi bir para gerekir. Assetto Corsa'nın Dream Pack üç araba paketi de çıkmıştı yine. İndirimde değil o. Şöyle gidersek MotoGP on beş Compact on beş T L, yok on sekiz T L'ymiş pardon. on sekizin Gladbach, e, haritası çıktı, modu çıktı fakat indirimde değil. Yeni çıktığı için sokmadılar da bir ufak bir indirim olsaydı güzel olurdu ya. Bu da çıkmıştı. Hatta haberini falan yapmıştık. E, Türk modelleri falan vardı. Denemek istediğim simülatörlerden biri fakat şimdilik bu da sonra alınacak. Flight Simulator için tabii ki de Steam sürümü indirime girdi genel olarak. Alabilirsiniz ana oyunda. Bu paketleri de yine indirimde satın alabilirsiniz. yüzde elli beşe kadar indirim var. Görüyorsunuz yine yeni bir içerik. E, Dirt Rally altmış üç yetmiş beş yeni tamamlandı bu oyun. O yüzden, e, indirime girmedi. Ciddi bir indirim yok. City Economy otuz beş T L, çok ciddi bir indirim yok çünkü yeni çıktı. Construction Simulator'da arkadaşlar indirimde.
Şöyle tam ekrandan çıkacağız. Şöyle bakmamız gerekiyor. Ana oyunu yirmi dört T L'ydi. Ne oldu? on sekiz T L oldu. Diğer paketi de yani Gold Edition almak istiyorsanız sıfırdan diğer D L C'lerle birlikte otuz üç T L ödüyorsunuz. Mutlaka tavsiye ederim. Farming Simulator on beş yirmi iki kırk arkadaşlar. Yine eğer çiftçilik istiyorsanız ve çiftçiliğin dışında hayvancılık, ormancılık, açık dünya bir simülasyon oyunu istiyorsanız Farming Simulator on beşi almalısınız. İnşaat modları falan var. Bir sürü modu var. Çok sınır, yani sınırı olmayan bir dünya oluşturuldu bu Farming Simulator'da. Bakmayın hani biz bazen diyoruz Farming Simulator iki bin on üçte indirimde. Bazen diyoruz hani yet, bu özellikler geçer, yeterli değil falan. Orijinal oyunda çok az şey var ama orijinal oyunun sunduğu bir sürü şey var. Yani modlanabilir olduğundan. Spin Tires yine almanız gereken araç simülasyonunun başında geliyor. Yani şu an yirmi iki T L. yüzde elli beş indirimde. Artık bunlar şeyi düzeltti zaten. Sıkıntısı yok. Assetto Corsa otuz yedi buçuk. NASCAR Game Breakfast otuz T L. Onun yerine Assetto Corsa al. Keyfine bak. BeamNG Drive otuz T L. Biliyorsunuz son dönem, son birkaç gündür bunun videolarını çekiyoruz. Bugün de yeni bir video çekmiştik, yüklemiştik. Test Drive Unlimited iki. E, bu da yedi yetmiş beş. Herkes bunun, bunu kütüphanesine ekliyor mutlaka. Çok simülasyon oyunu var. Ben oyunu var. Ben hani tutmak istemiyorum. Euro Truck Simulator ikinin bütün paketleri indirimde, zaten satın almanız gerekiyor eğer hala yoksa. Çok indirim var ya, fazlası yani böyle çok fazla. Refactor düşmemiş tabii ki de. Ona diyecek bir şey bulamıyorum. on sekizin Viyana D L C'si falan var. Onlar düşmüyor. Düşmüyorlar ya. Öyle bir e, problemleri var. Bir sürü simülasyon oyunu var. Euro Truck Simulator ikinin D L C'leri. Hepsi e, şu an indirimde. Anno iki yüz, iki bin iki yüz beş de düşmemiş. Euro Fishing düşmüş arkadaşlar. yüzde seksen indirimde. Bu oyun biraz kötü çıkış yaptı ve benim bilgisayarım şu an çalışmıyor. Açılmıyor yani. Ekran donuyor açılırken. yedi seksene indirmişler. Flight Simulator X Steam Edition bunların firması tarafından hani dağıtılıyor. Steam'de yayınlandı. Dovetail Games. Başka ne var? Ee, Trans Simulator. Train Simulator'ı e, yine ciddi bir indirim var tabii ki de onda. Şu fotoğraflardan çok güzel bir e, şey görüyorsunuz ama işte o, o hale getirmek için biraz çaba sarf etmeniz gerekiyor. Auto Dealerships Tycoon. Bu da böyle araba galerisi falan işletiyorsunuz fakat daha ucuzdu bu oyun, son fiyatını bindirdiler. Şimdi sekiz seksen. Strateji oyunu. Güzel bir oyun. E, basit bir oyun. Alakalı kişiler alabilir. Coast Guard, e, bunu <laughs> yani bu oyunu bende var. E, en son ne zaman oynadığımı hatırlamıyorum. Video falan çekmiştik. Ondan sonra oynamadım.
Yakında belki tekrar başlarım buna ya. Sahil güvenlik karakter, yani subayı bir karakteriniz var, onu yönetiyorsunuz. Onun hikayesini falan oynuyorsunuz. Empire T V Tycoon. Bunları e, alacağım ya. Bu ufak tefek oyunları toplayacağım. üç D Engineers. Hmm, güzelmiş. Bu tarz oyunlar hoşuma gidiyor. Ama ciddi bir zaman harcamamız gerekiyor. Planet Base bu uzayda e, bir gezegende geçiyor, ge-, geçiyor. Orada bir koloni kuruyorsunuz. yirmi dört seksen bayağı da e, oyuncusu var. Emergency iki bin altı. Bu bazı e, eski oyuncular bilir bunu ve oynayanlar vardır aramızda. Pahalıdır onlar genelde, belli bir kitleye hitap eder. Bu World Rally Champions otuz beş kırk yeni çıktı. Bu kadar bir indirimlik var. Yani Dirt Rally indirime girmeden olmaz. Biliyor musunuz? Yani olmaz. Prison Architect, Architect var. kırk dokuz T L'den otuz T L'ye düşmüş durumda. E, Game Cop D X var. E, dört buçuk T L. <laughs> Çok basit bir oyun. Alabilirsiniz. E, oyun geliştirmek istiyorsanız, oyun şirketini geliştirmek istiyorsanız. Bir sürü şey çıkıyor zaten karşıma şu an. E, onun dışında böyle devam edersek çok şey olacak ama ben burada bitireceğim. E, bir sürü oyun var. Sadece böyle bilgilendirmek için, e, çekmek istedim. Genelde görüyorsunuz sürekli D L C çıkıyor karşıma. Tuvalet e, Tycoon var. Evet yani. <laughs> E, Train Simulator iki bin altının Steam sürümü yani on üç T L. Bu düşüyor. Bunu alsam mı acaba ya? Bazı paketler, atlar yani geliyordu. Train Valley bir video çekmiştik. Yapımcıları falan bayağı sevmiştik. İndirimde on beş T L. on sekiz T L normal satış fiyatı. P E S iki bin altı indirimde, e, meraklılar alacaktır zaten. Aa, bak görüyoruz sürekli bir paket var. E, şey uzay simülasyon paketi o. Bir sürü paket var. Evet, bu da ilginç simülatörlerden biri. Steam indirimleri, yani Steam kış indirimleri dört Ocak gününe kadar devam edecek arkadaşlar. Her gün burada farklı oyunlar listelenecek. Tabi bütün oyunlar şu an indirimde. Euro Truck Simulator ikiye uğramadan olmaz. Euro Truck Simulator ikiye bir uğrayalım. yedi seksen almayan kalmasın arkadaşlar. D L C paketleriyle birlikte alın. Eğer, e, North yani Kuzey paketini al-, almak istiyorsanız yirmi sekiz T L. Bunun içerisinde İskandinavya ve diğer paketler var. Doğu paketini almak istiyorsanız yirmi bir T L veriyorsunuz. İçinde yine başka skin paketleri var. Deluxe Bundle yani bütün paketin olduğu şey kırk T L. İlk defa alacak arkadaşlar bunu alsın. Yani ben alsın diyorum çünkü daha sonra, e, E T S iki M P S söz konusu ortada, ortada ve var olan skin paketlerine özel aksesuarlar geliyor. E, şu an, e, Christmas ve Ice Cold paketine özel iki tane işte aksesuar falan var. E, kabin aksesuarları paketin gerektiren. Alın. Yani kabin aksesuarlarını almanız gerekiyor. İskandinavya almanız gerekiyor. Going East almanız gerekiyor. Dorse paketini almanız gerekiyor. Onun yerine Trucking Fun D L C bundle'ı alın arkadaşlar. Onunla birlikte hepsine sahip oluyorsunuz bazı paketlere. Eski şu yani. Ee, ne diyor burada?
Euro Truck Simulator iki East, East e, şey. Bu dediği alan bunda bunlar bir uyanıklık falan yapmış. Buradan he, tamam var İskandinavya on yedi T L arkadaşlar. on yedi T L bu önemli şeyleri alabiliyorsunuz da bu İskandinavya e, skinleri falan geliyor. Polonya skin'i falan var. Yani alın ya, e, şey olmaz. American Truck Simulator üç Şubat iki bin altı tarihinde çıkacak. Burada satışa sunulacak. Fiyatı henüz belli değil, Türkiye fiyatı yirmi euro global satış fiyatı ama ne olacak sonra? Türkiye'de ne olur bilemeyiz. Bir önceki videolarda aktarmıştık zaten. Yani kırk T L, kırk dokuz T L hak ettiği fiyat. Ben burada bitiriyorum. Mutlaka bir şeyler alın ama çok abartmayalım. Çünkü çoğu oyunu oynamadan, e, öyle bırakıyoruz. Kütüphanede duruyor gereksiz yere. Hoşça kalın.